Bugün misafirim Zeki Bey'in bu belgesel, kısa bir belgesel çekimi için Kazancık'a, benim evime, Cihat Yağan olarak benim evime geldi sağ olsun. Böyle insanların kalıcı olan bütün emeklerine ben her zaman saygılıyım. Ki çok önemli bir emek veriyor, kalıcı bir belge, kalıcı bir belgesel. Yani bütün insanların yaşamış oldukları çağda, geçmişte, bu konularda fikirlerini alıp bir bilgi kütüphanesi haline getirmesi çok güzel. Ben dediğim gibi Kazancık köyünden Cihat Yağan'ım. Abazaca biliyorum, Kabartayca biliyorum. Efendim, Türkçe'de becerebildiğim kadar biliyorum işte. Bu arada konunun, asıl konunun, belgesele konu olan konunun Kazancık'taki gelmiş geçmiş bir takım gördüklerimiz vesaireleri anlatmamda yarar var.
Şimdi Kazancık 40-50 hane bir şey kaldık. Daha önce 200 hane filan, yani çok kalabalık, her ailede 7-8 çocuk, bir hayli canlı bir köy idi. Şimdi bu köyde o tarihlerde yaşayan insanların %99'u gibi hepsi Abazaca biliyordu. Yani bu Abazaca bilenlerin içinde ben o yaş dimağı olarak herhalde ben son addediyorum kendimizi. Benden küçükleri maalesef o dili bilmiyorlar. Unuttular, unutturuldu. Biz ilkokuldayken öğretmenimiz bize "Çocuklar, sokakta Abazaca konuşmak yasaktır" derdi. Ve içimizde de bazılarını muhbir tutardı ki hafta sonları Abazaca konuşanlar olursa ihbar edin şeklinde. Böyle de bir baskı vardı. Evde aileler içerisinde de aynı zamanda çocuklarıyla Abazaca konuşmamayı tercih eden aile sayısı çoğaldı. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bizden sonraki küçüklerin bu dil konusundaki şansını elinden almış oldular. Biz kurtulduk o arada, bizi kıstıramadılar. Benim yaşımdakiler aşağı yukarı dil biliyorlar. Ари ҳқыҭ иаатәазышьҭара рыбзахаша адунеи ишықәыз уҳәаныз аҵыхәа уҭагылақәан, даара имеирашьа егьбзахәымызт, уҩаҵаҳа имеироуп, џьабаа рбон. Yani eskiden bu köyde yaşayanların yaşam düzeyleri şimdi daha iyi. O zaman daha zor şartlarda idi. Fakat daha lezzetliydi, daha güzeldi, daha kalabalıktı. Şimdi ise köyde kalan nüfus çok azaldı. Аӡәгьы исабицәа еимрыԥхьаша ашаҳар дымцушьа егьаанижьуам. Ашаҳар данцараан исабицәа ирыԥхьоит, ианирыԥхьараан рқыҭаҿы егьааихуам. Даҽаӡәџьара ицоит, уаҭқәа рҿы инхоит. Ауи анхараҿы иаарго ҵаҳа еиӷьаршьыша уиоуп. Уи ҳара ҳазқәу, ҳазҭоу алыгаҩ ззаҳҳәақәо ауи 40-гьи йыртакву рынцӏраква ацӏыхъва стагылупӏ ща. Ауатгьи царта рымауаща са сапш акыт ашӏы йгӏатахакву йрыуапӏ. Саргьи акыт сгӏатахутӏ. Саргьи саншӏаз саргьи стыцӏын 25-30 sene Къайсар ашӏы электрик къвырым хӏва акӏы ыкъан, ауаъа сынхитӏ. Ауи ацӏыхъвангьи санэмеклыха, яни эмекли азджьакӏ пенс рхӏвитӏ. Ауи пенс хӏаналыцӏ акыт ашӏы сгӏайхын, апхын агӏан араъа сыкъупӏ, агъныгьи Къайсар сцахуан. Yani bunu Türkçe söylemem gerekirse ben de aynı şekilde 25-30 sene devlet memurluğu yaptım. Kayseri'de Türk Elektrik Kurumu'nda çalıştım. Emekli olduktan sonra geri döndüm köyüme. Yazları köyümde ikamet ediyorum 3-5 ay. Geri Kayseri'ye gidiyorum. Dolayısıyla biz unumuzu eledik, eleğimizi astık şeklinde bir tabire uyuyoruz. Şu anda söylenmesi gerekirse ki gerekiyor, köylerdeki yaşam şartları teknoloji olarak her ne kadar da ileriye gittiyse de ekonomik olarak bir o kadar da daralmaktadır. Уи хӏа хӏкыт араъа йанаъатӏа уаса щарда рыман. Уаса змамыз, рахв змамыз аджвра гьыкъамызтӏ, йзыгьи щардаща йрыман. 25-30 sürü уаса тыцӏуан араъа. Атшы змакваз щардан, арахв змакваз щардан, акӏ змамыз дгьыкъамызтӏ. Апхъы ари йджьасщара атахъупӏ. Акыт ашӏы чкӏвынкӏ аджвра гӏайганыз дандыквлараан рахв йымазаквын дгӏайыртун, рахв йымамзаквын дгьгӏайыртумызтӏ. Ауи ацӏыхъван арахв зму аджвра йзгӏамгахуаша дкъалатӏ, апхӏвыспа дызтӏу спхӏа дигаща ауи къара арахв йакъйыму ашӏы дирынхуштӏ рхӏвутӏ, дыгьгӏайыртахумызтӏ. Ауаса йанкъала ачкӏвынгьи акыт дгӏатамхуша, арахвгьи дырхъамгылуша ауаса йкъалатӏ. Şimdi bunun Türkçesini söylemem gerekirse şöyle.
Eskiden dediğim şekilde köycülük yapanların hayvanları ellerinde bir hayli vardı, çoktu. Yani bir delikanlı evlenmeye çıktığı zaman sorarlardı, hayvanı var mı, zenginmiş de elinde malı mülkü ne? Bu çok geçerliydi. Daha sonraki yıllarda ise bu tamamen değişti. Kız sahipleri, ben kızımı malı, hayvanı çok olan adama vermem, ben kızımı o kadar ağır yüklerin altına süremem, dolayısıyla vermiyorum deyince köy delikanlıları bu sefer şehire gitmeye, malını mülkünü bırakıp oralarda ekmek aramaya, oralarda yuva kurmaya yöneldiler. İşte köylerdeki nüfusun azalışının tek nedeni bu. Rahat yaşamak amacıyla gittiler şehirlere. Oysa rahat mı yaşıyorlar? Hayır, kesinlikle. Bir asgari ücreti biliyorsunuz ne kadar olduğunu. Şu anda köyünde ondan daha fazla kazancının olacağını da biliyor ama tezgahını bir dağıttığı zaman onu geri toplamak mümkün değil, biliyorsunuz. Dolayısıyla уажәы ҳара ари ақыҭаҿы уажәы аҵыхәан аҷкәынцәа ааизаҳкыхша, ҳааиҵагылаша, ҳаусқәа ҳара ҳҭагылаша, иҳаршардаша, ауаса закы дықәаагалаша ҳцара амал гьҳамахым. Ҳалдыргат, ҳалгат. Yani şimdi eski düzene kavuşabilmemiz artık mümkün değil bize. İster istemez bunu kaybettirdiler. Bu vasfımızı da yitirdik.
Уи ауара ҳара ҳанҷкәыназ, ақыҭ ҳанҭаз, шьардагӏвы хӏанадзун. Ари хӏамахӏаллачӏы пшба, хвба, фба сабичва змамыз дмачӏын, дгьыкъамызтӏ. Йзыгьи щарда рыман. Айщчваква щардаша, йтаквази йылаквази зегьи йылхъуша, йызхъуша абараса йщардан. Хӏансабийыз, хӏанчкӏвыныз цӏахӏа йхӏбо атшан йдрыхчун. Йыцӏархӏваквауа атшква ауат йырхӏвуан. Хӏа хӏайцӏбаква ауи чӏвагӏва йгьырдырам. Хӏара хӏайхӏбачвагьи ауи хӏара хӏгьахьымдзатӏ, ауи ачвква хӏара йгьгӏамбатӏ, ауат чвдырхӏвуан, чвыцӏырхӏвун. Ауи ачвла йчвагъвуша, ауаса йгӏадыргалуша, ауаса джьабагӏа рхъшун. Хӏара йыцӏа хӏгӏацӏышвттӏ ауи. Yani şunu demek istiyorum. Biz çocukken at koşuyor idik. At koşanlarla birlikteydik. At yayanlarla birlikteydik. Oysa bizden büyükleri öküz yayıyorlardı, affedersiniz. Öküz koşuyorlardı. Yani ekinini, harmanını o koşusuyla temin ediyordu. Biz ona yetişemedik. Ари аилкохул ззырхӏвауа ари амектаб аҿы 100-к ацкӏыс йахӏа хӏнадзун, yani 100 talebeden fazlaydı okuldaki talebe sayısı.
Oldukça birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf şeklinde beş sınıf oluyorduk. Bir kalabalık eğitim kadrosu, 3-4 tane öğretmen derken Kazancık'ta böyleydi. Hiç <laughs> bir arkadaşım vardı, Duran diye. Şimdi öğretmen bir gün bana dedi, temizliğin ne olduğunu söyleyecek var mı içinizde deyince o Duran arkadaşımız el kaldırdı, sallıyor böyle. Aferin Duran. Söyle bakalım temizlik nasıl olur? Öğretmenim, sabahleyin kalkarıq, elimizi yüzümüzü yıkarıq. Ayda da bir banyo yaparıq. Deyince oha dedi, ayda bir banyo olur mu şeklinde. Şimdi aslında doğru söylüyordu adamcağız. Niye? Ya o günün şartlarında kimin evinde su akıyordu ki? Kimin evinde banyo vardı ki? Her zaman şu anda elimizin altında olan o banyo, su, tuvalet, teşkilat o zaman yoktu. O zaman алегени теташэр къэкварджуджун. Yani bir leğenin içinde kafasını mafasını yıkayabiliyordu herkes ya. Dolayısıyla günün şartları ile bugünün şartlarını kıyaslamak mümkün değil. Çok farklı. Çok farklı. Ancak erozyon, müthiş bir erozyon var. Nüfusta erozyon var. Usulde, ananede, her şeyde erozyon var. Yani aşınma var, yıpranma var, yok olma var. Уе уаҵәы ҳа ҳакәым закәын ари ҳабызшәа издыруаша, ишәаӡуаша аӡәрагьы уоухәашам. Yani yarın bu dili bizim dışımızda konuşabilen kimse kalmayacak. Ve bu dilin de ne olduğunu dahi bilemeyecekler. Acaba bu dil ne dili? Bu dil Abazaca mı, Kabartaca mı, başka bir dil mi? Yani bu dil tamamen yok olmaya mahkum, böyle bir durum da var. Şimdi bu çocukluk anılarımdan hiç unutamadığım bir anım. Çocukluk derken delikanlılık, artık çok da çocuk değiliz tabii. Yani o tarihte 15, 16, 17 yaşlarındayız galiba. Sabahleyin çok erken babamız bizi kaldırır, çayıra gideriz. Çayırda tırpanla ot biçeriz.
Şimdi gece iki arkadaşımla birlikte düğüne gittim. Sabaha kadar bu Yahya Bey diye bir köy var, orada düğündeydik. Artık sabahleyin çok erken çıktık. Geri geldik ama soğuk, sabah soğuğu. Koşa koşa ben girdim eve yattım, biliyor musun? Sessizce odama girdim yattım. Kimsenin haberi olmasın. Ve yatarken de zaten öyle pijamamı falan giyerek yatmadım. Biraz sonra kalk diyecek belli babam. Yatağa girdim sadece. Biraz kendim işte sabah soğuğunda üşümüştüm ısıtmaya çalışırken. Kapıyı çaldı tabii babam. Kalk oğlum kalk hadi dedi. Neyse kalktım. Sanki sabaha kadar uyumuşum gibi. Şimdi biraz bir şeyler yedik, kahvaltı, çayıra gittik. Öğleye yakın oldu. Tırpan biçiyoruz alabildiğine. Tırpan biçmek de o kadar zor ki o çayır otunu sabahleyin başlayıp da pühü. Şimdiki gençlerin ben bir saat çalışabileceği kanısında değilim. Tabii şu sabaha kadar düğünde olan adam uykusuzluk, perişanlık iyice çöktü. Dedim vallahi ben gideyim dedim arabanın altına uzanayım. Şu tırpanımı da çekişliyor bahanesi yapayım da biraz o örs çekiç sesini duyarsa babam tırpanlıyor, tırpanını çekişliyor der. Öyle biraz istirahat ederim diye. Ya eskiden babamızdan çok çekinirdik, çok korkardık. Yani çok da saygı duyardık. Şimdikiler gibi değildik biz. Şimdilerde yok baba ben uykusuzum düğüne gittim der gelmez biz düğüne gittiğimizi de saklıyorduk, gidemiyorduk. Hulasa o arada çekiş sesi geliyor tabii tak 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 ama uykuya dalmışım ben içgüdüsel olarak bir şoraya vuruyorum çekişle, bir şoraya vuruyorum. Nereye vurduğum belli değil. Tabii uzaktan babam o düzensiz sesi duyunca bu ne biçim çekişliyor tırpanı, ne bu diye geri geldi baktı ki ben uyku arasında içgüdüsel olarak bir çekici sallıyorum. Nereye rast gelirse tak diyor, değiyor. Bırak da yat dedi. Sabaha kadar uyumadın Allah bilir dedi. Neredeydin dedi. Ya onu diyen rahmetlik babam, ya ben bir sevindim, ben bir sevindim. Hemen yattım oraya biliyor musun? Arabanın altına, kölgeye.
Biraz sonra hadi hadi yat, kalk yeter yeter. Ya bundan başka yatırmayacaksan bana niye yat dedin dedim ya. Bunu. Ya ne kadar yorgunsam güneş ta nereye inmiş bana 10 dakika gibi geliyordu. Yarım saat gibi geliyordu. Kendi kendime de kızıyorum. Bundan başka yatırmayacaksan niye? Diyeceğim o hiç unutamadığım anılarımdan bir tanesi. Şimdi hakikaten insan yaşamında çok önemli bir yer işgal ediyor çocukluk dönemi, gençlik dönemi. Hepsinden daha tatlı ve daha güzel. İnsan biraz daha yaşlandıktan sonra her geçen yıl hayat biraz daha zevksizleşiyor, biraz daha ne bileyim bize öyle geliyor mutlaka. Ama şu bir gerçek, bunu herkese söyleyebilirim. Herkes de bunu kabul etmesi lazım. Niye derseniz, dünya üzerinde insan doğar, büyür, yaşar, ölür. İnsanlarımızın doğduktan sonraki yaşamları boyunca mutlu ve sağlıklı yaşamaları için toplumumuza, milletimize en güzel şeylerin nasip olması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.